Sabah dört yirmide uyanıp bir demiryolu bularak.
Oyunu açtın mı bugün hiç?
Açtım bir kere o da, bir kereliğine.
Ne nasıl talimatlar verdi sana?
ellinci bölümde gelince ölüm var.
Mavi Balina oyunundan son ölüm talimatını bu genç aldı.
Ben bunun yüzünden galiba iki kere şey içmiştim. otuz tane hap içtim.
Hak hak.
Onu ailesinin, komşularının dikkati, polisin hızlı davranması kurtardı.
Hocam değil mi? Tamam, söz ver bak buradaki polis abilerine.
Söz.
Söz. Oynamayacaksın değil mi bir daha?
Herkese söz veriyor musun oynamayacağına?
Söz.
Ali yirmi yedi yaşında, Bursa'da bu evde yaşıyor. Rahatsızlığından dolayı çalışamıyor. Bütün gününü bilgisayar başında geçirirken son günlerde Mavi Balina oyununa merak sardı. Bir siteden indirip oynamaya başladı.
Ben bunun yüzünden galiba iki kere şey içmiştim. otuz tane hap içtim galiba.
Hak hak. Tamam, bir daha oynamayacaksın bak buradaki polis abi.
Kaç kere hastaneye yattım kalktım.
İddiaya göre dün oyun ona ölüm talimatı verdi. Ali de intihar edeceğim deyip evden çıktı. Sesini duyan ailesi, komşuları durumu polise bildirdi. Ali bulundu, ailesine getirildi.
Tamam, sen bir daha bu oyunun zararlı olduğunu gördün, bir daha bu oyunu oynamıyorsun değil mi?
Gördüm.
Anlaştık seninle.
Polis ona ve ailesine oyunun zararlarını anlattı.
Sen bir daha oyuna girmeyeceksin, tamam mı? Sen de abisi olarak sahip çıkacaksın bu çocuklara.
Ali kurtuldu ama tehlike büyük. Mavi Balina oyunu gençleri, çocukları zehirlemeye, can almaya devam ediyor.
Bu oyunu bir daha oynamayacaksın.
Tamam.
Söz verdin değil mi?
Söz.
Sabah dört yirmide uyanıp bir demiryolu bularak.